Herkese merhabalar. Bugün yine harika bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün sizlerle eğlenceli bir ebru çalışması yapacağız. Ebru çalışmamız için gerekli olan malzemeler: bir adet tekne için kullanacağımız kutu kapağı ya da borcam, tıraş köpüğü, renkli boyalar ve A dört kağıtları. O zaman başlayalım. Öncelikle tıraş köpüğünü teknemize sıkıyoruz. Tıraş köpüğümüzü sıktık. Şimdi bir çubuk yardımıyla ya da elimizle bu tıraş köpüklerini dümdüz bir hale getiriyoruz. Çocuklarımıza tıraş köpüğüyle oynaması için biraz fırsat tanıyabiliriz. İşte oldu. Şimdi istediğimiz renk boyaları kullanarak desenlerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Benim en sevdiğim renk mor. Bu yüzden ben mor renkle başlıyorum. Desenlerinizi oluşturmak için bir kürdan ya da kulak pamuğu kullanabilirsiniz. Ben bir kürdan kullanacağım. Ben desenlerimi oluşturdum. Tekne olarak kullandığınız kutu kapağı ya da borcamı hiç kıpırdatmadan kağıdımızı üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi kağıdımızı iki ucundan tutarak yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ebru çalışmamızı yaptıktan sonra tıraş köpükleriyle oynayabiliriz.